Günaydın değerli izleyiciler. Tarihlerimiz 19 Ağustos 2022 Cuma'yı işaret ediyor. Haftanın son iş gününde artık Ağustos ayının sonuna doğru yaklaştığımız, ortasını geçtiğimiz bir 2022 Türkiye'sinde bakalım bugün sabah sizlere neler aktaracağız. 650. evden yaptığım manşetler programı, Bilecik Yeni Pazar'dan yaptığım yayının ise 411. gününde ve canlı yayında karşınızdayım. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararını dün 14'te açıkladı. Kurul politika faizini 100 baz puan indirimle %14'ten 13 seviyesine çekti. Karar öncesi yapılan anketlerde ekonomistlerin beklentisi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faizi sabit tutacağı yönündeydi. Kararın beklentilerin aksine gelmesiyle birlikte dolardaki tepki ne yazık ki yukarı doğru günlük bir artış yaşanmasına sebep oldu. Karar öncesinde 17.90 seviyelerinde bulunan kur 18.10 seviyesine kadar yükseldi. Tabii aradaki bu farkla birileri zengin oldu mu veya birileri parasına para mı kazandırdı sorusu da tabii ki gündeme taşındı. Bununla ilgili sabit tutulacağı yönündeki değerlendirmede ve alınan kararı acaba başka daha önce sızdırıldı mı? Birileri dolar bozdurup daha sonra dolar alıp daha sonra dolar mı bozdurdu sorularını gündeme taşıyor. Ne yazık ki, çünkü güven istikrarı diye bir durum söz konusu değil ve güven istikrarı olmayınca da bu tür sorular herkesin aklına geliyor. Birileri bu faiz indirimi kararıyla acaba parasına para mı kattı sorusunu ne yazık ki soruyoruz. Euro 18.45 seviyelerine yükseldi. Bu da farklı bir nokta. Gram altın ise %1.3 artışla 1030 TL'den işlem gördüğü faiz kararının indirilmesi sonrasında. Dünyada herkes enflasyonun önüne geçebilmek için tüm ülkelerin merkez bankaları faiz arttırımına gidip enflasyonu aşağı doğru çekerken ki Amerika'da artık enflasyon aşağı, Avrupa Birliği'nde artık enflasyon aşağı doğru geliyor. Ama biz faizi yükseltmeyip faizi indiriyoruz. Güya o politika faizi ama özel bankalardaki faizler bunların tam aksine tabii ki. Özel bankalarda böyle bir durum söz konusu değil. Bir kredi için başvurduğunuzda ortaya atılan faiz çok net ortada. Bunun çok çok misli misli fazla. İşte böylesi bir süreci ne yazık ki ekonomiyi iyi yöneteceğiz diye alınan kararlar tam anlamıyla bir fiyaskoyla karşı karşıya bırakıyor bizi. TL döviz karşısında hala erimeye devam ediyor ve dışa bağımlı olan bir sanayimiz var. Alınan ham maddenin hepsi dolar veya euro ile geliyor. Dış borçlarımız dolar veya euro ile ödeniyor. Yine yapılan yapı işlet devret köprülere ödenen paranın araç geliş garantisinin veya hasta bakım garantisinin üzerine ödenen para dolar veya euro üzerinden, işte böylesi bir süreç içerisinde ne yazık ki doların ve euronun artması bizim ekonomimizi olumsuz etkilemeye devam ediyor. Aydın'ın Söke ilçesinde dün gece orman yangını çıktı. Yangın gece yarısından sonra kontrol altına alındı diye altını çizelim. Soğutma çalışmaları da devam ediyor. Bakalım aşı konusunda hangi noktadayız? %93.29 birinci dozun yapılma oranı, %85.61 ikinci dozun yapılma oranı, 151 milyon 749 bin 807 birinci, ikinci ve üçüncü dozun toplam bugüne kadar yapılan aşı sayısı, 57 milyon 905 bin 916 birinci dozu uygulanan yapılan aşı sayısı, 53 milyon 136 bin 221 ikinci dozun aşı sayısı, 28 milyon 133 bin 966 ise üçüncü dozun yapılan aşı sayısı değerli izleyiciler. Dördüncü, beşinci, altıncı doz yok. Şeffaf bir anlayış yok. Dünyadaki verilere bakalım. Dünya Sağlık Örgütü ölüm sayısı ve vaka sayısını 2 gündür açıklamıyordu ama bugün açıklamış. 593 milyon 276 bin 482 vaka sayısı var dünya genelinde bugüne kadar. 6 milyon 445 bin 517 kişi Covid-19 nedeniyle yaşamını yitirmiş dünya genelinde. 12 milyar 468 milyon 106 bin 546 ülkelere vatandaşlarına uygulasın diye aşı verilmiş. Ülkeler 4 milyar 897 milyon 675 bin 412 aşı uygulamış. 2 doz bu en az yapılan aşı sayısı olarak da Dünya Sağlık Örgütü'nün kayıtlarında yer alıyor. Dolar bakalım bugünler nasıl başlıyor haftanın son 3 günü? 18 lira 09 kuruş. Euro 18 lira 26 kuruş. 1019 lira altının gramı 1030 liraya kadar çıkmıştı. 1019 liraya tekrar geri döndü. Çeyrek altın 1678 lira. Yarım altın 3360 lira. Tam altın ise 6696 liradan işlem görüyor bu haftanın son iş gününde. Dün akşam UEFA Avrupa Kupalarında takımlarımız mücadele ettiler. Şampiyonlar Ligi grup maçlarında elenen Fenerbahçe Avrupa Ligi playoff'ta ilk maçında Deplasmanda Avusturya Viyen'le karşı karşıya geldi ve maçı 2-0'lık skorla kazanmasını bildi. Kutlayalım Fenerbahçe'yi. Yine aynı Avrupa Ligi'nde mücadele eden geçtiğimiz sezonun Türkiye Kupası şampiyonu playoff mücadelesinin ilkinde deplasmanda Malmö ile karşı karşıya geldi. 1-0 geriye düştü. 1-1'i yakaladı ama maçtan 3-1'lik skorla yenik ayrıldı. İki farklı skorla burada kazanırsa maç uzar. 3 farklı skorla kazanırsa turu geçer. Sivas'ın işi zor. Fenerbahçe yolun yarısını geçti diye söyleyebiliriz. Medipol Başakşehir ise kendi sahasında Antwerp'le karşılaştı yine Avrupa Konferans Ligi'nde. 1-0 öne geçti Medipol Başakşehir. 88. dakikada yediği golle maçı 1-1 berabere bitirmek zorunda kaldı. İş deplasmana kaldığını söyleyelim değerli izleyiciler. Kocaelispor'un Bolu kampının son antrenman karşılaşmasını Çorum Futbol Kulübü ile oynadı. Samet Ali ve Cem İkinci'nin golleriyle Çorum Futbol Kulübü'nü 2-0'lık skorla yenmeyi başardı Kocaelispor diye bir dipnot verelim. Spor Toto Süper Lig'de 3. hafta bu akşam başlıyor. Saat 21'de Hangi Kredi Ümraniye Spor Galatasaray'la karşı karşıya gelecek. Maçı Ali Şansalan yönetecek. Cumartesi günü programında saat 19.15'te Giresunspor Kasımpaşa'yı ağırlarken Bahattin Şimşek maçın hakemi. Atakaş Hatay Gaziantep Futbol Kulübü'nü yine 19.15'te ağırlayacak ve maçı Atilla Karaoğlan yönetecek. 21.45'te ise Fraport Antalya Trabzonspor'la karşı karşıya gelecek. Volkan Bayarslan'ın çalacağı düdükteki iki takım açısından bakıldığında geçtiğimiz sezona da baktığımızda Antalyaspor Trabzonspor'u yenmeyi başarmıştı geçtiğimiz sezon şampiyon olan Trabzonspor'u. Bakalım bu karşılaşma nasıl bir sonuçta bitecek. Pazar günü ise 19.15'te Medipol Başakşehir Yukatel Kayseri'yi ağırlayacak. Maçı Yaşar Kemal Uğurlu yönetecek. Saat 21.45'te ise Beşiktaş VavaCars Fatih Karagümrükspor'u konuk edecek. Maçı Arda Kardeşler yönetecek. Pazar günü hafta tamamlanacak. 19.15'te Demir Grup Sivasspor Corendon Alanyaspor'u konuk ederken maçı Ümit Öztürk yönetecek. İstanbulspor Arabam.com Konyaspor'u kendi sahasında Burak Şeker'in çalacağı düdükle maçıyla karşılamaya çıkacak ve onun çalacağı düdükle müsabaka başlayacak. Ve haftanın son karşılaşması ise saat 21.45'te Fenerbahçe ile Adana Demirspor arasında oynanacak ki çok önemli iki takım da istim üzerinde diyelim. Abdülkadir Bitigen yönetecek bu karşılaşmayı ve Makine Kimya Enstitüsü Ankaragücü ise haftayı bay geçirecek. Spor Toto 1. Lig'de ikinci hafta ise yine bu akşam başlıyor. Saat 21'de Boluspor Gençler Birliği'ni konuk ederken Cumartesi günü programında Tuzla Spor, Bey Çimento Bandırma, Yılport Samsun, Eyüp Spor, Altınordu Sakaryaspor maçları var. Pazar günü ise Ankara Keçiören Gücü Bodrum Spor, Pendik Futbol Altay, Yeni Malatya Adana Spor, Göztepe Büyükşehir Belediyesi Erzurum karşılaşmaları oynanacak. Hafta pazar günü saat 21'de Altaş Denizli Çaykur Rize karşılaşmasıyla tamamlanacak. Manisa Futbol Kulübü haftayı bay geçirecek diye bir dipnot verelim.
Ve bakalım bugünkü il ve ilçe gazetelerinde nasıl birinci sayfalar yapılmış, nasıl bir haberler üretilmiş gazetelerin birinci sayfalarında. Tanrı İnan'ın yönettiği Kocaeli Gazetesi ile başlıyoruz. İzmit'te ilginç bir olay ve ilginç bir durum, gerçekten bakıldığında şoke eden olay. 7 kadın hamamda zehirlendi. Hadi bakalım buyurun buradan yakın. Önce bir yudum çay içeyim. Gerçekten çok ilginç bir haber. Yani hamamda hadi diyeceğim ısıtmayı kömürle odunla odunla yaptılar, hadi oradan zehirlendi diyeceğiz. Isıtma normal şartlarda artık doğalgazla oluyor. Suyun ısınması. Peki nasıl zehirlendi bu 7 kadın? İlginç. Yedikleri içtiğinden mi? Veya oradaki havadan mı, sudan mı? Gerçekten tam anlamıyla bir şok edilen bir durum. İzmit'te bir hamamın kadınlar bölümünde 7 kişi zehirlenme belirtisiyle hastaneye kaldırıldı. Olay İzmit Kadıköy mahallesinde bulunan bir hamamda kadınlar bölümünde meydana geldi. Sudan ve kokudan rahatsızlanan 10 kadından 3'ü ayakta tedavi edilirken 7'si hastaneye götürüldü şeklinde haberin detayı var değerli izleyiciler. Çok ilginç bir haber. Yani ben herhalde hamamdan zehirlenen, hadi kömürle falan ısıtılsa kömürün o gazıyla zehirlendi diyelim. İlginç. Geçelim manşete. Bakanlık ve Büyükşehir'e çağrıda bulundu üst başlığıyla. Zeytinoğlu yeni sanayi alanları istedi. Hala doymadı mı Kocaeli sanayi alanlarına? OSB yapılsın diyor, yeni alanlar açılsın diyor Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu. Ayhan Zeytinoğlu nerede yaşıyor? Ayhan Zeytinoğlu tabii Amerikan vatandaşı olduğu için Türk vatandaşı ve Amerikan vatandaşlığı iki pasaportu bulunuyor. Onun için problem değil. Yani burada Kocaeli'de sıkıntı olursa atlar gider Amerika'ya. Ya Dilovası'nda insanlar pencerelerini, camlarını açamıyor. Balkonlarına çıkıp çay içemiyor. Ve Kartepe'de bu durum söz konusu ki Yıldızlar Holding'in yapacağı hattathaneye de evet diyen bir Kocaeli Sanayi Odası Başkanı. Tabii ki o odasının kendi üyelerini koruyacak ama önce çevreci olması lazım. Bu kadar çok artık sanayiyi kaldıracak bir Kocaeli var mı sorusunu hep birlikte sormalı. Ve ben şunu söyledim köşe yazımda da, Kocaeli Sanayi Odası artık başkan ve yönetim bazında değişim hak ediyor. Birçok rakamlarla Kocaeli'deki sanayiyi gündeme getirip bunu yönetecek daha genç, daha dinamik, günümüzün teknolojik bilgilerini, günümüzün internet üzerindeki algoritmasını çok daha iyi kullanabilecek bir başkan, genç, dinamik, çevreci başkana ihtiyacı var Kocaeli Sanayi Odası'nın. Artık Ayhan Zeytinoğlu gibi düşünen, Ayhan Zeytinoğlu gibi hala işte yeni sanayi alanları isteyen bir anlayışla Kocaeli Sanayi Odası idare edilemez, yönetilemez. Bilemem tabii, yönetirler, verirler ama benim görüşüm bu. Kocaeli Sanayi Odası'na artık Ayhan Zeytinoğlu gibi bir başkan lazım değil.
Dünya ile entegre olmuş, dünya ile aynı dilde konuşan, o teknolojik gelişmeleri güne günü, saati saatine takip edebilen ve ona kafa yorarak teknolojik gelişmelerle ilgili neler yapabiliriz'i ortaya koyan, bilişim vadelerini daha da çok genişletme çalışmalarını sürdüren bir başkan gerekiyor Kocaeli Sanayi Odası başının başına. Genç olacak, dinamik olacak, tüm bunları yapabilecek. Ama Ayhan Zeytinoğlu gibi anlayışla bu işler artık gitmez Kocaeli'de diye altını çizelim. Buna kendisi basın toplantısı düzenlediği için söylüyorum. Kocaeli Sanayi Odası Ayhan Zeytinoğlu Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne çağrıda bulunarak sanayicilerin yeni sanayi alanları tahsis edilmesini istediği şeklinde bir giriş de var haberin. CHP Milletvekili Tahsin Tarhan açıkladı. Büyükşehir Belediyesi iflasa sürükleniyor şeklinde bir açıklama var değerli izleyiciler. Fındık topladılar, dönüşte kaza yaptılar şeklinde bir kaza haberi var. Tem'de tır dehşeti şeklinde bir başka haber kullanılmış. Lütfü Türkkan'dan ilgili bir haber var, onu da sizlerle paylaşalım. Türkkan, bakan kuruma İstanbul depremini sordu şeklinde bir bölüm var. Hükümet ülkenin psikolojisini bozdu diyor Gelecek Partisi Darıca İlçe Başkanı'nın yaptığı açıklama. Öğretmenlerden kariyer sınavı tepkisi şeklinde bir haber de yine gazetenin birinci sayfasında okuyucusuyla buluşmuş değerli izleyiciler. Geçiyoruz nereye? İkinci gazetemiz. Haldız Grubu'nun ilk gazetesi, Adem Turgut'un yönettiği Özgür Kocaeli Gazetesi. Bugün bütün gazetelerin, ilk gazetelerin manşeti Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu ile ilgili. Çünkü basın toplantısı düzenlemiş, çağırmış işte tabii genel gazetenin genel yönetmenlerini, yazı işleri müdürlerini, sahiplerini oturmuşlar, böyle bir toplantı yapmışlar. Yeni yatırım taleplerinin karşılanamadıklarını söyleyen Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu, yeni sanayi arazilerine çok ihtiyacımız var manşetini atmış gazete bu sözüyle. Sakarya Orman Bölge Müdürü Ziya Polat, İzmit Belediyesi'nin bize bir talebi olmadı şeklinde bir yalan haber var. Hava arttı selin şeklinde bir haber kullanılmış ki İzmit Belediyesi bunu belgeyle ortaya koydu. Çünkü AKP'li olduğu ve AKP sandaslı oldukları için İzmit Belediyesi bize başvurdu diyemezler. Yoksa görevden alırlar ertesi gün hemen. İzmit'te kreş yeni talebi AKP oylarıyla geçti şeklinde bir haber var. Engelli kiracıyı evden çıkardılar şeklinde bir bölüm kullanılmış. Barajlardaki su seviyesi azalıyor şeklinde bir başka barajla ilgili bir haber kullanılmış gazetede. Alana ihtiyaç var ama nereye olmalı diyor Adem Turgut. Tabii şimdi sen Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu böyle dedi diye sen de bunu desteklemek zorundasın. Çünkü desteklemezsen orada oturamazsın Adem Turgut. O yüzden çünkü Haldız grubu yeni sanayi yerlerine ihtiyaç var. Onlar da yatırım yapacaklar veya onlar da yer ayarlayacaklar ya tabii hazine arazisi istiyorlar. Para vermeden bunları çökmek istiyorlar. O yüzden de desteklemek zorundasın. Bir yudum çay.
Tabii ben desteklemiyorum. Ben artık Kocaeli'ye yeni bir sanayinin gerekmediğinden yanayım. Artık Kocaeli sanayi açısından doymuş bir kenttir. Artık sanayileri olmayan kentlere aktarmanız gerekiyor diye altını çizerek bir değerlendirmede bulunmak istiyorum. Bu benim görüşüm, o onun görüşü, o onun görüşü. Herkes birbirine saygı duyuyor. Demokrat Kocaeli Gazetesi'ne geldik. Mevlüt Soysal'ın yönettiği gazete Kocaeli'ye yeni OSB ve sanayi alanları şart. Kim söylüyor bunu? Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu. Yıldız'ı sahip çıktı, CHP'ye katıldılar şeklinde bir manşet var. İkinci manşet. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun bize katılım çağrısının bir yenisi Ankara'da düzenlenen üye katılım töreninde Kocaeli'den de tanıdık yüzler vardı. Yeni Doğanlı Akbulut ailesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılmış. Ankara'daki törenden fotoğrafta konulmuş ki kendisine 3 yaşındaki çocukları öldüğü zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisine sahip çıkmasında bir ahdı vefa göstererek Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olmuşlar. AKP'de uzun yıllardır siyaset yapan bir aile olduğunu da söyleyelim. Evet, Koto'da sağlık turizm hamlesi şeklinde bir haber var. Başka haber var mı? İzmit'te hamamdaki kadınlar fenalaştı. Vadi İzmit'te bir daire satıldı şeklinde bir haber kullanılmış ve geçelim. Tabii Ayhan Zeytinoğlu bu sözleri söyledikten sonra başkanlığa tekrar adayım açıklaması da yapmış yine basın toplantısında. Zeytinoğlu'na kulak verilmeli diyor Mevlüt Soysal. İşte bakın yine sanayi kenti Kocaeli'ye bir çivi daha sakılmasını, sanayi üzerine çalışma yapılmasını öngören Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu'na bir destek de Mevlüt Soysal'dan. Ben vermiyorum. Ben bu kentin artık daha yeşil, daha havasının solunabildiği, daha çevreci bir sanayi odası başkanıyla yönetilmesinden yanayım. Yeni yerler değil, mevcutları günümüzün teknolojileriyle geliştirecek, dönüştürecek bir anlayışla sanayi kenti olmamızı istiyorum. Bunu da ancak daha genç, daha çevreci, dünyayla entegre olmuş, teknolojik gelişmeleri yakından saati saatine takip edebilen ve bunu uygulayabilen bir başkan olması gerektiğinden ve öylesi bir başkan da bu işin olabileceğinden yanayım. Onun için değişim gerekiyor Kocaeli Sanayi Odası'nda. Geçiyoruz Çağdaş Kocaeli Gazetesi'ne. Orada da yine Sanayi Odası'nın başkanının açıklaması var. Yeni sanayi alanlarına ihtiyacımız var. Traktör kazası faciayla bitti. Kreşe bu kez CHP'liler ret oyu verdi. AKP'liler evet oyu vererek İzmit Belediyesi'nin veya İzmit'teki kreş alanları açıldı. Bariyerlere ok gibi saplandı. Bir ağır yaralı şeklinde bir haber kullanılmış gazetede. Ve bakalım Sadun Çetin'le Nurettin Kolay'ın köşe yazısının başlığında ne var?
Bakalım Sadun Çetin'in köşe yazısının başına. 21 yaşındaki AKP'nin darbelerle sınavı. Ya geç Sadun Çetin ya. Bu fotoğrafa bayıldım. Nurettin Kolaylı'nın köşe yazısının başlığı. Evet. Sadun Çetin ve Nurettin Kolaylı'yı bu şekilde geçtikten sonra geçiyoruz bir başka gazeteye. Mustafa Elbi'nin yönettiği Mavi Kocaeli Gazetesi'ne. Kocaeli Sanayi Odası ve Başkanı Ayhan Zeytinoğlu üst başlığıyla yeni sanayi arazilerine çok ihtiyacımız var. Aşağı yukarı <laughs> aynı manşetler atılmış. Aynı başlıklar konulmuş. Hiç olmazsa başlıkları değiştirseydiniz ya. Otomobil bariyerlere ok gibi saplandı. Bir ağır yaralı şeklinde bir manşet var. İkinci manşet var gazetede. Engin Koyun, Kocaelispor'un siyaseten atanmış, Kocaelispor'u parayla küme düşüren, Kocaelispor'a hala yeni bir takım kurarak 12 tane transfer yapan, bakalım burada da küme mi düşeceğiz sorusunu sorduran Engin Koyun demiş ki taraftarlarımızın içi rahat olsun. Bu hep klişe sözlerdir. Doğa Parkı projesinde 3. etap çalışmaları başladı şeklinde bir başka haber var. Aşağı doğru indiğimizde başka haber yok. Caner Pesen, bu ışık Gebze'ye değer katar diyor. Onur Kavran, kayıp paralar nerede başlıklı bir köşe yazmış değerli izleyiciler. Geçiyoruz Haldız Grubun ikinci gazetesi İzmit Belediyesi. İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan'ın Hürriyet ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni kötülemek için çıkan bir sözde gazeteci, sözde köşe yazarı Galip Ataman'ın yönettiği Bizim Yaka Gazetesi'ne. TÜBİTAK Fen Lisesi'nde öğrenci var, öğretmen yok manşetini atmış. Abileriniz kızar, böyle manşet neden atarsınız? Çocuklar bu parkta trafiği öğreniyorlar şeklinde bir haber var. Cami duvarında sanat yapıyor şeklinde bir başka haber. Yatırımcılar arazi bulamıyor diyor Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu'nun sözü de gazetede bu şekilde yer bulmuş. Tabii öğretmen yok haberi Galip Ataman'ın köşe yazısının haberi. Diyelim ve geçelim Derince'ye. Derince Ekspres. Doğa Park'ta 3. etap çalışmaları devam ediyor manşetini atmış. Oradan geçiyoruz Gölcük'e. Gölcük Haber'de bakalım bugün nasıl bir birinci sayfa ve manşet var. Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu'ndan önemli hedef. Üst başlığıyla sanayi alanlarımız genişletilmeli manşetiyle çıkmış. O da bugün. Bakalım Nurettin Şenemre ne der? Bir ilçe için ortak akıl çok önemlidir diyor köşe yazısının başlığında. Hayırlı cumalar yazmamış bu hafta. Geldik Gölcük Postası'na. Kesintisiz iletişimde ilk anons Soylu'dan. Hala onlar 17 Ağustos depremi anma etkinlikleri çerçevesi içerisinde iki haberlerde. Sanat gelişime katkı sunuyor diyor davranış bilimlerine giriş bölümünden Armağan Teke. Bununla geçtik. Geldik Gebze'ye. Bakalım Gebze Yeni Haber ne demiş bugün? Yer olsun da çamurdan olsun. Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu'nun yaptığı açıklama Gebze Yeni Haber'de böyle yer bulmuş. Birinci sayfasında manşette. Hedef Gazetesi kazalar korkutuyor manşetini atmış. Gebze bölgesinde olan kazalar gerçekten korkutuyor.
Trafik kazaları üst üste gerçekleşiyor. Gebze Yeni Gün, Darıca'dan ulaşım master planı masaya yatırıldı şeklinde bir manşetle okuyucusuyla buluşmuş Gebze Yeni Gün ve bugünkü son gazetemiz il ve ilçe gazeteleri arasındaki Gebze Hürses. Çayırova'da eğitime %100 destek manşetiyle okuyucusuyla buluşmuş gazete bugün. Geçiyoruz internet portallarına. Kocaeli 724 Haber ve Yaşam portalından aldığım haber. İzmit Kent Konseyi aşure günü yapacak. 22 Ağustos Pazartesi günü değerli izleyiciler. Benim yazdığım köşe yazısı. KSO'da değişim olmalı mı? Evet, olmalı. Bu anlayışla, bu çevreyi düşünmeyen, hala rant için, hala paralarına para katmak için sanayicilere destek olmaya, kenti yeşilini yok etmek için yeni araziler isteyen Kocaeli Sanayi Odası Başkanı'yla ve onun anlayışındaki yönetimle Kocaeli Sanayi Odası yönetilmemeli. Bacasız sanayinin daha farklı bir noktaya getirilmesi, teknolojinin daha iyi olması, dünyayla entegre bir şekilde yeni sanayi kuruluşlarının artık oturuldukları yerden daha farklı üretimlerin gerçekleştirildiği sanayi anlayışıyla bir Kocaeli Sanayi Odası Başkanlığı yönetilmeli diye altını çizmek istiyorum. Serdar Filiz, yapacak bir şey var başlıklı bir köşe yazmış değerli izleyiciler, biz de sizlerle paylaştık. Ses Kocaeli, bariyerlere ok gibi saplandı. Bir ağır yaralı Derince'deki trafik kazası ile ilgili. Denge Kocaeli, Kocaeli İzmit'te kabus. 7 kadın hamamda zehirlendi. İlker Akşit'in köşe yazısının başlığı, ağzına sağlık başkanım ama Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu'nun yaptığı basın toplantısında katılmadıkları, özellikle yeni sanayi alanlarına katılmadık. Benim gibi İlker Akşit de katılmıyor. Bugün Kocaeli o okullara zorunlu bağış ve kayıt parası soruşturması şeklinde bir haber yer alıyor. Ahmet Akçalan, Fikri Işık İl Başkanı olsaydı çok farklı olurdu. Çok net söylüyorum, çok farklı olurdu. Barış Kocaeli, Büyükşehir'den Ulaşım Park'a 325 milyonluk sermaye. Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde Ulaşım Park'ın sermayesi 325 milyon liralık bir ek ilave olmuş. Bir çay yudum. Ersin Özcan Erenkaya, dikensiz gül bahçesi istiyorlar başlıklı bir köşe yazmış. Bağımsız Kocaeli Sanayi Odası Başkanı ile ilgili. Bağımsız Kocaeli neden bitmiyor meclise taşındı? Gölcük Devlet Hastanesi neden bitmiyor kardeşim diye taşınmış Büyükşehir Meclisi'ne. Çınar Kocaeli, Yıldız'ı sahip çıktı. Kılıçdaroğlu rozet taktı. İzmitli Yenidoğan'daki Akbulut ailesi. Ergun Demir, tren yolu istemek komünist işi değil miydi şeklinde bir açıklama yapmış. Tren yolu yapılması konusunda gündeme gelmiş Kocaeli Sanayi Odası'ndaki yapılan basın toplantısında. Geçiyoruz Yaygın Medya'ya. Dünya Gazetesi. Merkezden yavaşlamaya bir puanlık yanıt.
Yani faiz indirimi. Peki ekonomistler ne diyor? Hakan Kara. TL sahipsiz. Enflasyonda 3 hane riski arttı. Erhan Arslanoğlu. Hem sıkılaşma hem faiz indirimi anlamsız. Serhat Gürleyen. Kur ve enflasyon yukarı gidecek yorumlarını yapmış, bir puan indirime. Hürriyet Gazetesi Umut Masası, Ukrayna'daki masayla ilgili bir manşet. Sözcü Gazetesi dünya faiz arttırırken Merkez Bankası faiz indirdi üst başlığıyla. Herkes gider Mersin'e, merkez gider tersine. İki kadın iki feryat. Şükredin diyorlar, şükür hükümete edilmez, Allah'a edilir. Elinden sizden kimse memnun değil. Ben halkım, beni duyun artık şeklinde iki kadının sözleri birinci sayfada bu haberin altında manşet olmuş. Sabah gazetesi yıkılan Ukrayna'yı Türkiye inşa edecek. Önce sen depremde zarar gören konutlarını kendi halkının inşasını yap da sonra Ukrayna'ya bakarsın. Bir Gün Gazetesi merkezin derdi zenginin ivmesi. Böyle bir manşet var. Erdoğan istedi, faiz indirdi. İktidar ekonomik büyüme masalıyla servet aktarımına devam ederken maliyet yine halka yüklendi manşetini atmış gazete. Cumhuriyet Gazetesi Merkez Bankası %14'lük politika faizini %13'e düşürdü. Üst başlığıyla akıl dışı indirim manşetini atıyor. Diyanet TV'de pantolonlar daracık, toplum içine çıkılmamalı denildi üst başlığıyla tek dertleri kadınlar. Kardeşim isteyen istediğini giyer, isteyen özgürdür. İsteyen başını kapatır, isteyen dar pantolon giyer, isteyen bol pantolon giyer. Sana ne? Türkiye Gazetesi. Düğümü aşiretler çözecek. Suriye'deki aşiretler çözecekmiş düğümü. Milliyet Gazetesi Lviv'de Zelenski ve Guterres'le tarihi zirve üst başlığıyla yeni Çernobil istemiyoruz şeklinde bir mesaj çıkmış oradan. Akşam Gazetesi damat katliamı, balkondan eve giriyor, kayınpederini ve eşini öldürüyor. Batman'da şiddet görüyor eşi, İzmir'de ailesinin yanına sığınıyor. Eşi geliyor, eve balkondan giriyor, eşini, kayınpederini öldürüyor, iki baldızını da yaralıyor. Korkusuz Gazetesi Merkez Bankası faiz indirdi, dolar uçtu. İşte merkezin eseri şeklinde bir manşetle çıkmış. Bugün ne var o eserin içerisinde değerli izleyiciler? Dolar 18 lirayı geçmesi yine iğneden ipliğe her şeye zam olarak yansıyacak. Masal maaşlar eriyecek, bir avuç zengin daha zenginleşecek, vatandaş fakirleşecek şeklinde bir girişi var. İşçi kader, çiftçi gam, memur hüzün, emekli dert, mutfak alev, esnaf borç, zenginin cebi, market zam, faturalar sayılarla, sokaklar isyan, depolar kazık, millet gözyaşı şeklinde ilginç bir birinci sayfa ve ilginç bir manşet haber yapmış Korkusuz Gazetesi. Karar Gazetesi'ne geldik. Battı balık yan gider. Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle ekonominin artık dibe doğru iyice çakıldığının bir göstergesi. Türk'ün Gazetesi, ofisler konuta dönüştürülecek. Ya böyle bir mantıkla, böyle bir anlayışla ve böyle bir manşet var gazetede. Yeni Çağ Gazetesi'ne geldik. Bugünün kabadayıları yarının korkaklarıdır diyor İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener. Milli Gazete sapkınlığa resmen çanak tutuluyor şeklinde bir haber kullanılmış. Posta Gazetesi'yle bitiriyoruz. Daha da vahim. Hatırlarsanız bir doktora hasta yakınları saldırmıştı. Doktor da artık bu işi can güvenliğim olmadığı için yapmayacağım diye diplomasını yırtmıştı. O saldırgan 3 kişi 1,5 aydır cezaevinde yatıyordu. Şimdi dışarıya çıkarılmış, cezaları bitmiş ve 1,5 ay sonra serbest kalmışlar. Peki o doktoru bakalım nasıl koruyacağız? Hep birlikte göreceğiz. Evet, haftanın son iş gününde ve bugün de programı noktalıyoruz değerli izleyiciler. Tabii bakıldığında özellikle faiz indiriminin getirdiği ekonomide, dolarda oynaklık, altında oynaklık birilerine para mı kazandırdı sorusunu yine gündeme taşıdı ne yazık ki. İşte böylesi bir süreci noktalarken yarın ve pazar günü dinleneceğiz. Pazar günü yine Bilecik Yeni Pazar'dan karşınızda olmak umudu ve dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.